Hüsnüyem artık yumurtasını burada yapacak. Değil mi Hüsnüyem? Güzel kızım. He? Benim güzel pullim. Bakayım yaptın mı? Yapmadın mı daha? Yapacak. Yapacak benim Hüsnüyem yapacak. Of. Yapacak benim Hüsnüyem. Kafasına ne oldu? Çamurlandı bu. Dur kafanı Hüsnüyem. Dur heh, alayım bunu. Heh. Güzel Hüsnüyem. Niye bağırdın? Kelaynak. Guguli gibisin lan. Bunların hepsini sen mi ettin lan? Sen mi ettin bunların hepsini bağırıyorsun? Allah'ım ya sanki kendi etti. Odunlar geldi. Bir yem gelemedi. Hepsi var ya o şöminelik odun. Bunları atacağım var ya kuzineye. Uuu, yakacağım. Kızlar. Her şey sizin için. Bunu düzenleyelim. Hadi akşamınız hayır olsun. Kapıyı kapatacağım. Saati kuracağım. Ben gideceğim. Kendine girsin çıksın. Sobada gümbür gümbür yanıyor. Gümbür gümbür yanıyor.